Yelken yaparken iki tür rüzgar hissederiz. Bir gerçek rüzgar, bir de hissedilen rüzgar. Nedir gerçek rüzgar? Marinada bağlıyken herhangi bir yerde diyelim ki bordadan yirmi knot rüzgar esiyorsa yirmi knot'tır. Ama yelken yaparken teknenin hızı da devreye girdiği için hissedilen rüzgar değişir. Hem açı olarak hem hız olarak. Örneğin biz yelken yaparken pupadan yirmi knot rüzgar alıyorsak gerçek rüzgar. Tekne hızı da beş knotsa ne yapacağız? yirmi knot eksi beş knot yani on beş knot rüzgar hissedeceğiz. Yelkenler de on beş knot rüzgar hissedecek. Peki tam tersi orsa seyri yapıyoruz. yirmi knot rüzgar kafadan geliyor. beş knot hızla gidiyoruz. O zaman ne yapacağız? yirmi knot artı beş knot yirmi beş knot rüzgarı hissediyor olacağız. Burada bir sorun yok. Ya pupadan ya kafadan geliyor. Açıda da problem yok. Peki ya apaz gelirse ne yapacağız? yirmi knot apazdan, sancaktan rüzgar alıyoruz. beş knot da teknenin hızı var. O zaman vektör hesabına gireceğiz. Buraya beş birimlik bir vektör, beş knotlık bir vektör. Buraya da yirmi knotlık bir vektör çizeceğiz ve ikisinin bileşkesini alacağız. Hepiniz gördünüz. Bu bileşke vektörün açısı ve bileşke vektörün gücü işte yelkenlerimizin hissettiği güç ve biz yelken yaparken bu güce yani hissedilen rüzgara göre yelken yaparız. Tamam. Tamam. Gerçek. Yelken yaparken iki tür rüzgar hissederiz. Bir gerçek rüzgar, bir de hissedilen rüzgar. Nedir gerçek rüzgar? Marinada bağlıyken herhangi bir yerde diyelim ki bordadan yirmi knot rüzgar esiyorsa yirmi knot'tır. Ama yelken yaparken teknenin hızı da devreye girdiği için hissedilen rüzgar değişir. Hem açı olarak hem hız olarak. Örneğin biz yelken yaparken pupadan yirmi knot rüzgar alıyorsak gerçek rüzgar. Tekne hızı da beş knotsa ne yapacağız? yirmi knot eksi beş knot yani on beş knot rüzgar hissedeceğiz. Yelkenler de on beş knot rüzgar hissedecek. Peki tam tersi orsa seyri yapıyoruz. yirmi knot rüzgar kafadan geliyor. beş knot hızla gidiyoruz. O zaman ne yapacağız? yirmi knot artı beş knot yirmi beş knot rüzgarı hissediyor olacağız. Burada bir sorun yok. Ya pupadan ya kafadan geliyor. Açıda da problem yok. Peki ya apaz gelirse ne yapacağız? yirmi knot apazdan, sancaktan rüzgar alıyoruz. beş knot da teknenin hızı var. O zaman vektör hesabına gireceğiz. Buraya beş birimlik bir vektör, beş knotlık bir vektör. Buraya da yirmi knotlık bir vektör çizeceğiz ve ikisinin bileşkesini alacağız. Hepiniz gördünüz. Bu bileşke vektörün açısı ve bileşke vektörün gücü işte yelkenlerimizin hissettiği güç ve biz yelken yaparken bu güce yani hissedilen rüzgara göre yelken yaparız. Tamam.